Merhaba Beşiktaş taraftarları. Bugün sizlere, siyah-beyazlı ekiple adı anılan Sergen Yalçın'ın yaptığı çarpıcı açıklamaları aktarıyoruz. Tecrübeli teknik adam, Beşiktaş hakkında dikkat çeken sözler sarf etti. Son olarak Antalyaspor'da teknik direktörlük yaptıktan sonra görevinden ayrılan Sergen Yalçın, Beşiktaş ile ilgili önemli detayları paylaştı. Kafas Sports'a konuk olan Sergen Yalçın, Beşiktaş'tan somut bir teklif geldi mi sorusuna şu cevabı verdi. Hüseyin Yücel arıyor, görüşelim diyor. Hasan abi arıyor. Ben Hasan abi diyorum. Samimiyiz, aynı sitede oturuyoruz. Hasan abi beni aradı ve sana bir şey danışacağım, iki teknik direktör adayı var, onlarla görüşeceğim dedi. Ben de bana isim sorulacak, danışılacak sandım. Kim olduğunu sordum. Senle ve Nuri Şahin'le görüşeceğim dedi. Sergen Yalçın, bu görüşme sırasında daha fazla ciddiye alınmayı beklediğini belirtti. Bizimle görüşülecek, biz sunum yapacağız, sonra da bir tercih yapılacakmış. Ben daha ciddiye alınmamı beklerdim. Daha saygı duyulmasını beklerdim.
Sonrasında abi, konuyu uzatmaya gerek yok.
Ben böyle konuşmalar yapmaya alışkın değilim. Çalışacaksam inanacağım, başarılı olabileceğim bir yerde çalışmak isterim dedim ve teşekkür ettim ifadelerini kullandı. Bu konuşmaya üzüldüğünü vurgulayan Sergen Yalçın, teklif de zaten çok teklif gibi değildi, samimi bir konuşma gibiydi. Belki de samimiyetimize güvenerek böyle konuştu. Ama ben bu konuşmaya üzüldüm açıklamasını yaptı. Sergen Yalçın'ın bu açıklamaları, Beşiktaş camiasında ve taraftarlar arasında büyük yankı uyandırdı. Tecrübeli teknik adamın, Beşiktaş'ta daha ciddi ve profesyonel bir yaklaşım beklediği açıkça görülüyor. Bu durum, Beşiktaş'ın teknik direktör arayışlarında nasıl bir yol izleyeceği konusunda soru işaretleri oluşturuyor. Kariyeri boyunca Beşiktaş'a büyük katkılar sağlamış olan Sergen Yalçın'ın, kulübe olan bağlılığı ve sevgisi herkes tarafından biliniyor. Bu yüzden, Yalçın'ın bu türden bir yaklaşımı beklemesi oldukça anlaşılır. Beşiktaş yönetiminin, bu süreçte daha dikkatli ve özenli davranması gerektiği bir kez daha ortaya çıkıyor. Öte yandan, Beşiktaş'ın teknik direktörlük için Nuri Şahin ile de görüşeceği belirtildi. Bu durum, taraftarlar arasında farklı görüşlerin oluşmasına neden oldu. Kimisi Sergen Yalçın'ın tecrübesine ve Beşiktaş'a olan bağlılığına vurgu yaparken, kimisi de yeni bir isimle yola devam edilmesi gerektiğini savunuyor. Sonuç olarak, Beşiktaş'ta teknik direktörlük koltuğu için yapılan bu görüşmeler, taraftarlar ve camia için büyük önem taşıyor. Sergen Yalçın'ın açıklamaları, bu sürecin ne kadar hassas ve dikkat gerektiren bir konu olduğunu bir kez daha gösterdi. Bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Takipte kalın, Beşiktaş'ta heyecan dorukta. En güncel haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Forza Beşiktaş!